Verebileceği bak bu pozisyona tamam çok doğru.
İşte bu pozisyon arkadaşlar.
Biraz geriye getirelim.
Tam tarif ettiğimiz gibi.
Geriye getirelim.
Evet, bu pozisyon sadece özette varmış. Pozisyonlarda yokmuş.
Tamam.
O yüzden bulamadık.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Burada evet burada tuttu. Kim faul yapan? Wellington.
Wellington burada görüyor.
Şimdi görüyor.
Devam ettiriyor.
Bak devam ettiriyor. Burada Tayyip Talha da çekiyor.
Evet.
Direkt çekiyor Ahmet Hasan'ı. Evet. Ve de
Şimdi burada kur- kuralı soracağım hocam. Yani hataları konuşuruz. Alanyalı futbolcular da ona itiraz ediyor.
evet bu pozisyon.
Bu buna mı faul çalınır, buna mı çalınır?
İlkine çalınır.
Hayır bir şey söyleyeyim mi? İlk, ilkine çalınır.
Oyun...
Evet.
Şimdi bak o ama oynatıyor oyunu.
Ha, buna çalınırsa bir kırmızı kart
Enteresan.
Sarı kart.
olabilir mi?
Hayır sarı kart.
Hocam hakem hakem kendini kurtarmak için ilk pozisyona dönüyor.
Direkt bariz. Bak şimdi.
Faulü oraya veriyor.
Dönüyor. Hocam bak ilk pozisyonu burada oynatıyor. Bak bak faulü görüyor.
Evet, avantaj.
Bakar mısın? Bak hocam Gökhan hocam oynat oynat arkadaşlar.
Ama avantaj işareti de yapmıyor hocam.
Avantaja bırakıyor canım, koşuyor.
Bak bırakıyor. Oraya bakmıyor bile Gökhan hocam bak.
Evet evet.
Bak şimdi hakemi görüyor musun? Direkt buna odaklanmış.
Koşuyor şu anda.
Evet.
Ya sen şimdi burada faul var, sarı kart var, kırmızı kart değil. Direkt gol şansı değil. Çünkü kaleden uzaklaşıyor. Topun ne olacağı belli değil. Sen burada faul yapıyor Tayyip Talha'ya durdur. Buradan serbest vuruş ve sarı kart vermen gerek. Bir tane daha pozisyon vardı hatırlıyor musunuz? Onu da vermedi. Avantaja yine itiraz etti haklı olarak Alanyaspor Kulübesi, Farioli ve bütün heyet haklı olarak. Şimdi iki defa vermedi. Ceza sahası içinde bir aksiyon oldu. Net emin de değil tuttu, penaltı verdi. Yani maçı böyle yönetmeyin idare eder gibi. İki tane oraya vermedi, avantajı kesti.
Bunu oynatalım mı?
Bak sarı kartı burada vermedi.
Donuk kalede kalmayalım.
Burada oynatıyor bak oraya bakmıyor bile. Gidiyor ondan sonra geriye.
Yok, bakıyor, devam ediyor ama avantajı bırakınca avantaj işareti yapması gerekmiyor mu?
Tamam. Şi, ama öndekine de bakmıyor oraya bakmaktan. Tamam avantaj.
Bakın burada pozisyonu görüyor ama avantaja bıraktığına dair herhangi bir işaret yapmadan.
E tamam düdüğü çal. Hayır. Düdüğü çal madem öyle burada veriyorsan. Hadi göreyim düdüğü çal durdurt oyunu tamam.
Hayır hocam, genelde böyle oynayın demiyor mu hakemler?
Evet onu da demiyor.
Öyle bir işaret de yapmıyor.
Burada devam ettiriyor bak şimdi.
O işareti yapmadığına göre Alanyalılar da diyor ki o zaman ikinci harekete faul verseydin kartı da gösterseydin diyor.
İki aksiyona ver. Tabii tabii ikinci hareket doğru doğru doğru.
Avantaj işareti olmadığı
Şimdi bak
Doğru söylüyorlar.
için kızıyor Alanyalılar.
Alanyalılar bak yerden göğe kadar haklı. Şimdi burada sarı kart Tayyip buradan da faul vermesi gerek. Tutuyor.
Daha yakın kaleye faul kullanılacak.
Bak şimdi daha böyle akıl oyunu yapıyor kendi kafasına göre, diyor ki orta sahada daha önceki müdahaleye ben diyor Wellington'un faul verdim. Bu maçta bir tane daha böyle yaptı Cüneyt.
Hı hı.
Aynı şekilde avantajını kesti Alanyaspor'un, o da ikinci yarı. Şimdi bunlar birikti. Maçta üç sıfır oldu ya. Klasik Türk hakemi ne yapacak?
Bir de penaltı çalıp rahatlatayım.
Bir dedi ki bir mücadele ceza sahası içinde ha bir de penaltı vereyim.
Gökhan Hoca çok güzel söyledi.
Sen ne dedin?
V A R ona var ya müdahale etmemesi gerekir. Hakem düşün. Hakem veriyor kararı ama penaltı bana göre de penaltı değil.
Görüş alanında.
Ama diyorum ya sen bir bundan etkilendin, iki etkilendin ve bundan sonra ne etkilenmesi biliyor musun? Maçı bir kırk beş dakika, doksan dakika biri alsın seyretsin. Bundan sonra üç tane beş tane karar verdi. Beşiktaş'ın lehine vermesi kararları Alanyaspor'un lehine verdi. Neden? Bu pozisyonlardan etkilendi.
Gökhan Hocam siz ne diyorsunuz? İlk pozisyona mı vermeliydi faulü, ikinci pozisyona mı vermeli?
Bence avantaja bıraktı zaten hakem.
Durdurduktan sonra.
Kendini kurtar kendini kurtarmak için ilk pozisyona geldi.
Avantaj. Tabii bir döndü.
Yani o pozisyonu gördü. Avantajı bıraktı, oynattı.
Bak koşuyor hatta bak koşuyor.
Ahmet Hasan bırakmasa oyunu, devam etse o pozisyona verecek.
Hiç, tabii tabii.
Ahmet Hasan bırakıyor oyunu. Yani avantajı varken bırakıyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Koşsa geçiyor.
Onun için o geriye dönüyor.
Geçer normalde.
Bak sol eliyle zaten bak az önce dedik ya mesela Mulek e, e, şey e,
Ama
Nasıl haklı?
Masuaku'nun pozisyonunda çekmiyor. Burada bak görüyor musun bak Tayyip Talha dur bir dakika bir dakika arkadaşlar bir Tayyip Talha'nı çekerken bir durdurursak devam devam devam.
Burada çekiyor, bırakıyor hocam.
Sol eline bakar mısınız bir bak bak şimdi bak. Sol eli direkt gidiyor zaten. En önce sol elini açacak. Devam edelim devam edelim. Bak.
Hocam bu çekmelerin de bir standardı yok bence.
Ya yok da sonuçta burada çekiyor.
Yani bir çekmeye faul diyoruz, diğer çekmeye o kadar çekip bırakıyor diyoruz.
Hayır, hayır.
Benim kafam karışıyor hocam bir izleyici olarak.
Bak şimdi. Bak ikisi farklı. Bak bir dururken bir oyuncuyu çekmek farklı.
Hı hı.
Koşarken hareket hızı aldıktan sonra çekmek bu çok etkilidir.
tabii burada sarı kart var.
Yok bizim özelimizde demiyorum.
Parmağınla es...
Hani başka yorumcular da diyorlar ya o kadar çekmeyle faul verilmez.
Hayır bak şimdi, bak şimdi. Hareket hızı olmuş. İvmelenmişsin orada Cüneyt.
Hı hı.
Hareket koşarken çekti mi evet. O senin hızını keser.
Engelli, engelliyor. on kusurlu.
Şimdi bak. Şimdi durayım, sıçrayım, olduğum yerde çekmek farklı. Dediğim gibi hareketlendiğinde çekmek ikisi A'dan Z'ye farklı.
Ahmet Aslan aslında o çekmeyle e, devam etse belki, ama çok çapraza giriyor.
Pozisyona girecek.
Yani oradan da gol şansı da olmaz.
Ben diyorum ya sarı kart. Hayır, gol olur sarı kart.
Evet, sarı kart tabii ki.
Buradan da serbest vuruş. Sen şimdi bunu verme.
Evet.
Az önce söyledim.
Ama buradan Efecan'ın da bindirmesi var Zeki ya, belli
İkinci yarı verme. Bak.
Ama yetişebilirim işte.
olmaz.
Ya bak bindirmesi geçtim o pozisyon.
Masuaku da var orada.
Sen burada doğru yapmıyorsun. Bir kere daha yapmıyorsun. Bu ara Beşiktaş'ın
Yok yok orada Ahmet Hasan koşuyu bırakıyor dedik ya.
evet.
Evet.
O da tek açısı kayboldu dedi Zeki Uzunurken koşuya devam etse e, Efecan da hızlı oyuncu, o da devam eder. Belki pozisyon veya
Ya
Masuaku da
gol
ya
takip ediyor yalnız.
olabilirdi.
post bak şimdi pozisyon bulur eder onlar ayrı gol olur olmaz ben geçtim
Olabilir tabii.
Hı hı.
onu.
Hocam,
Bu ara burada hakemin yaptığı bir uygulama var. İlk faulü vermeyeceksin. İkinci Tayyip Talha'ya sarı kart serbest vuruş. Diyorum ya ikiyi de vermedi ikinci yarı. Bu arada seyredenler bir daha tekrarda düşelim söyleyeyim. Bir daha seyretsinler bu maçın tekrarını. Beşiktaş bir faul falan bir olaylara falan girdi. Beş olayın Beşiktaş'tan farz edelim iki tane lehine verecekse bundan dolayı düdüğü var ya Alanyaspor <laughs> lehine çaldı.
hocam
Şimdi onlara etkilendi tuttu penaltı verdi bu sefer.
Peki.
A Ahmet Hasan devam etse Cenk'in gol attığı pozisyonun yerine doğru gidiyor. Bak top da oraya doğru gidiyor.
Tabii.
Ceza sahasının içine doğru. Devam etse edebilir. O bırakıyor, işin kolayını seçiyor.
Evet.
Halbuki öndesin, avantajlısın.
Sen oyuncuya sarı kart göstermek için durduruyorsun.
Tamam. Göstermek için çekti de. Hocam katılıyor ama sonuçta Tayyip Talha'nınki sarı kart. Durdurup serbest vuruş ve sarı kart vermesi gerekir. Direkt koşarken ivmelenmiş bir oyuncuyu hareket hızı artık sen orada çekersen onun ritmini bozarsın.
Son pozisyonumuzdu bu. Yavaş yavaş yerimize geçelim.
Ya penaltı ile bunu ödeştirdi. Penaltı penaltı değil.
Evet.
Tuttu bunlarla bir şekilde Alanya ile denkleştirdi bunları.
Pozisyonlara baktık. Tekrar döneceğiz bu maça ama Zeki Uzundurukan burada, transfer dönemi de devam ediyor. Var mı Zeki Uzundurukan transferde sıcak bilgiler? <laughs>
Yani sonuçta e, sekizinde bitiyor biliyorsun, sekiz Şubat'ta gidiyor.
Son güne önemli transferler sıkışacak gibi duruyor.
Ee, öyle görünüyor son haftaya doğru. Bir defa Galatasaray yaptı, e, transferde teklifte bulunduğu oyuncular için beklemeye geçti. Çünkü piyasa çok pahalı şu anda. iki milyon euroluk oyuncudan üç milyon, beş milyon istiyorlar. E, genelde e, herhalde o e, Şubat'ın dördünden sonra o üç, üç, üç gün kala falan transferler olacak. Öyle görünüyor ama
Caner bugün Başakşehir'e, Caner Erkin gitti.
Başakşehir en e, hareketli takım tabii. N D H M'den gelen on altı milyon <laughs> euroluk parayı yani iyi transferler tabii.
Sıfırdan zirveye değil mi Ndiaşmiye'de?
E, yani Edgar'ı da almaları enteresan.
Fotoğrafları vardı, görmüşsünüzdür.
Gerçi tabii.
Malatya'dayken belediye otobüsüyle antrenmana giderken şimdi çok iyi bir paraya transfer oldu.
Tabii. E, nereden nereye? Ya, e, yani Başakşehir tabii ki e, hareketli. Her transfer döneminde hareketliler enteresan bir şekilde. E, yani
Fenerbahçe e, sol bek transferi gerçekleştirecek.
o da e, tabii e, yani
Önemli adımlar atıyor takımlar. Beşiktaş, Gökhan Hocam, taraftar ısrarla transfer bekliyor ama Aboubakar'dan sonra bir takviye daha orta sahaya özellikle ya da stoper bölgesine.
Vallahi herkes bekliyor transfer. <clears throat> Ya şimdi transfer beklemek
Kaan Ayhan işte alacak deniyor. Yani Kaan Ayhan gelmek istiyor. Orada tabii Sassuolo kulübü Sassuolo kulübü de tabii şey çok indirim yapmıyor.
Kaan Ayhan'ın zaten her transfer döneminde bir Kaan Ayhan'ımız var. Bir de birkaç takım birden istiyor Kaan Ayhan'ı.
Tabii. Her transfer döneminde mi hocam çok iyi dedi.
Yani Sassuolo'nun adını ezberledik o yüzden.
Evet.
Bir de oynamıyor orada
İtalyan takım.
Evet.
hocam.
Ama ama hiç indirim yapmıyor kulübü de.
Oynamıyor. Hiç indirim yapmıyor, oynatmıyor.
Tok satıcı.
Top satış, evet.
Bir de bu sene de çok kötü gidiyor takım.
Evet.
Evet.
Sassuolo hepimiz bildiği gibi ona rağmen oynatmıyor.
Ya